Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Survivor kaçıncı bölüm bilmiyorum. 16. bölüm falan herhalde.
Arkadaşlar benim kolum kırıldı.
Arkadaşlar size bir haberim var. Kardeşimi okulda çok kötü ittirmişler ve kolunu kırdı. Göstereyim mi arkadaşlara? Videonun sonunda göstereyim mi Hamza?
Olur.
3 tane serimiz vardı arkadaşlar.
Bir de yanıma gelsene ben de.
Evimizi yapmıştık. Evet arkadaşlar, bir sabah olmasını bekleyelim ve gelelim. Evet arkadaşlar. Ve şimdi ekrandan size Hamza'yı göstereceğim.
Göstermesene rezil oldum.
Gördünüz arkadaşlar, çok kötü oldu elim.
Arkadaşlar öyle güzel gittiler ki bana çok gayet iyi.
Şimdi sabah oldu. Bunlar yanmaya başlayacak. Ben de koyun arayacağım. Yemek bulmam lazım. Karnım çok kötü acıkıyor her dakika. Nedense bilmiyorum.
Çünkü sen çiğ yemek yiyorsun.
Yo. Yemek yesem ne olacak sanki? Aa, koyun koyun koyun. Enderman var lan orada.
Ortada koyun.
Şimdi yatağımızı yapacağız ama ilk önce ağaç kazmamız lazım.
Ay bir tane kazma. 3 tane yeter ki. Bir de 3 tane yeter.
Biliyorum. Bir tane bile yeter de.
Geçen dışarıda canım atıştırmalık köy istedi. Annem de düşündü. Sen ne yaptın? Ne yapayım? Ben de başladım sallamaya. Sallıyorsun. Evet. Sallayıp çalkaladım. İşte böyle. Eğlenceli dönem milkshake'i görünce hemen Danone lezzetleriyle eğlenceyi yudumla.
Şimdi bir de yatak yapalım.
Ve çıkış. Bebek diyor ki bizi burada yalnız bırakamazsın, sonsuza kadar kalacaksın. Bu galiba son bölüm. Son bölüm için hazır mısın? Artık buradan kurtulmamız gerekiyor. Hazır mısın?
Hazırım.
O zaman başlayalım. Asansördeyiz. Çıkıyoruz şu anda yukarı aşağıya doğru gidiyoruz.
Bazen bende de öyle oluyor.
Ve kapımız açılıyor. Bebek var mı? Sen yine mi buradasın? Çocuğum bize böyle bir kapıdan sonra 2 gün var mı?
Şu an videodayım, evet.
Senin buzdolabı biberonu al diyor.
Yatağa koy.
Hadi alalım bakalım.
Aynen.
Buzdolabı nerede ya? Buradaydı. Ev değişmiş mi?
Crafting table orada kalsın.
Allah Allah.
Fırını da yanına koy.
Sanki bir şeyler olmuş. Ev bir ters dönmüş. Biberonu alıyoruz. Bak bu bölümde biberonu çıkarma. Altını değiştir. Sürekli aynı şeyler. Sürekli aynı şeyler ya.
Bebeği fırlatıp.
Fırlat. Vallahi bezdim billahi bezdim ya. Yeni bez al. Ya yine gitti. Yine gitti. Allah'ım yine bir şeyler peşinde çocuk.
Şimdi kapı mapı yapacağız da.
Buradan ne alalım? Doktor. Her şeyi alıyorum ben. Tamam, bebeğin altını değiştireceğim ama bebek gel buraya gel gel.
Kapı yok mu lan burada?
Doymadın misin? Bezi nerede bunun yerde. Çok iyi. Bak sinirlendi bile.
Var.
Bebeği besle, buzdolabından biberonunu al. Sen kal bakayım bir şurada otur. Yat ulan şurada. Fırlatıyorum sana Bebeğimizi besliyoruz.
Kendime şey de yapacağım ben. Sandık.
Bebek yine altına yaptı ya. Daha az önce altını değiştirdik biz senin ya. Hay Allah'ım, annelik ne kadar zor bir şey. Annelerin halinden anlıyoruz ya. Kaçma bir kaçma. Kaçma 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 kaçma. Yine besle. Besledik ya az önce seni. Ya yiğit gibi altına yapıyor bu.
Yemeğimizi yiyelim arkadaşlar.
Bak yine yapma. Yine altına yaptı bu ya.
Gözümün önünde cheat ya.
Bak kardeşim ben altı oyundan çıkarım. Bak.
Otomatikman bir de koltuğa gidiyor. Hadi bebeği besle diyor. Kaç kere de aynı şeyi yapacağız.
Daha doymadı be.
Doy artık doy. Bari altına yapma. Yine altına yaptı bu ya.
Manyak yoruldu.
Oh. Gerçekten yoruldum. Kaç kere daha yapacağız aynı şeyi.
Bu seni bir yere vursak ağlar.
Akıllanmıyor ki. Dayaktan da akıllanmıyor. Kaçıyor gidiyor. Buraya oturuyor sürekli. Bebeği besle diyor. Ya yeter. Bu anahtarlarla farklı bir şey yapabiliyor muyuz? Yemin ediyorum bıktım bezdim ya. Ben yukarı gidiyorum. Uğraşamam bununla. Ha, mor kapı anahtarı istiyor burada. Bu kapılar da kilitli. Allah Allah.
Mor anahtarı alıp odamıza gidelim mi?
Mor anahtarı bulabilmemiz lazım ama önce bulamıyoruz ki. Mor anahtar nerede ne bileyim ben.
Her tarafa bak.
Aa, yeşil anahtar da var burada. Ama bunlar bir işe yaramıyor. Neyse bebeği besleyeceğiz herhalde. Yine altını yapacak mı? Yine altını yapıyor. Harika. Mükemmel, mükemmel, mükemmel. Bugün galiba 20. defa altını değiştiriyoruz çocuğun.
80 saat oldu Allah Allah.
Acıkma, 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 acıkma. Ben gidiyorum ya. Bununla uğraşamam ben. Aa, İstifa ediyorum kardeşim. Bu arada bir çıkışı yok mu? Şarkı oynatalım burada.
<laughs> Ya ne yapıyorsun ya Ertuğrul ya?
Legosunu toplayalım. Al Lego çocuğum, al al al.
Deli ya.
Oyuncakları toplayalım.
Deli.
Anlamadım ben bu oyunu ya.
Deli ya.
Ne oluyor oğlum?
Bilmiyorum, bu kitaptan da anlamam. Yiyip yiyip altına yapıyor bu.
Çok şey yiyor, ondan altını yapıyor.
Bak yine altına yaptı. Ha, acaba oyun bug'a mı girdi, normal mi bu kadar yapmamız?
Bana girdi.
Bak bebek direkt ışınlanıyor, başka yere gidiyor Ertuğrul.
Bizim ne yapacağımızı bilmiyorum gerçekten.
Koydum şimdi.
Çocuğum şurada otur. Bekle orada bak bekle. Bak hop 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 çık gitme bir yere. Bak hop bak gitme bir yere. Kalk çok iyi kal orada. Kal kal.
Evet öyle kal.
Ya acıkma işte, acıkma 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 ya.
Ya bak bakıcı böyle olmaz ya.
Gerçekten olmaz. Hala orada mısın? Hala buradasın.
Lan tuvalette yiyecek yemek.
Ya tuvalette yemek yiyor. Ne yapayım? Ne yapayım ya? Al al otur. Bak hop bir anda gitti yine buraya. Bu böyle olmaz ama. Bu böyle olmaz. Başka bir şey yapmamız lazım. Sabahtan beri aynı şey yapıyoruz, olmaz bu. Al anahtar. Şimdi oldu. Bu anahtarla ne yapacağımızı biliyor musun?
Biliyorum bak bu kapıyı açacağım.
Sabahtan beri boşu boşuna uğraşıyorduk galiba. Hadi biz gidiyoruz, görüşürüz. Böyle ben bununla uğraşıyorum arkadaşlar. Yedir yedir altını temizler ya. Bebeği yatağa götür. Götürmüyorum ya, götürmüyorum. Çık hayatımdan, çık git ya, çık git kardeşim. Aa, böyle dümdüz gitmemi istedi bizden. Gidelim bari. Hangi oda oluyor? En kötü oda. En kötü oda bu mu?
Oğlum ne var 8. dakika oldu lan.
Buradan devam ediyorum. Hepsi kilitli zaten bunların.
Evet bu arada eşyalarımızı düzenleyelim bir.
Bak bunlar kilitli. Baksana bakıyor ve hepsi kilitli bunların.
Kendi at ve köpek mi alacaksın?
Şu an bu mu? Bak burada bir resim var.
Ne alaka oğlum, almayacağım.
Burası evet. Boyunlu boyunlu bir oda. Bunun yatağı yeri değişmiş. Bıraktık bebeği. Ne oluyor ya? Bak ya biz kaçabilir miyiz? Abicim biz buradan kaçsak gitsek olur mu ya? Hadi görüşürüz. Sen gözünü kapat. Bir anda çıkabilir karşımıza. Gözünü kapat. Ya yine bebeği yatağa götür diyor.
Ya bu kaç defa olacak? Kaç defa bilmiyorum. Allah Allah yönetmen evine girdik Allah Allah ya.
Gerçekten kafamız karıştı. Yorulduk artık. Yorulduk.
Ya kardeşim bir bizi rahat bırak. Bak yoksa sen
Sütçü geldi.
Mutçu gel mutçu.
Evet uykusuz bırakın. Uyku ilaç yoksa.
Taş mı kazıyorsun?
Evet değil mi?
Evet tamam bak koyduk bebeğimizi buraya.
Evet.
Görevi tamamladık.
50 kas.
Şimdi bizden ne istiyorsun? Bunu da toplayalım. Evet kaçıp gidelim mi buradan? Ne yapalım? Ne istiyorsun bizden? Yine kilitli bak buradan git diyor bize. İlle de buradan gideceğim diyor. Yapma mı? Yapma diyor. Çocuğu götürmeyelim. Aa! Çocuğum ne oldu sana? İyi misin? <laughs>
Pislik yapmaya başladı Allah Allah.
Bu harbiden pislik bir çocuk bu ya. Bu gerçekten pislik bir çocuk. Oyun beyin yapıyor.
Oyun eşe eşek ya doğru harbiden değil mi?
Gerçekten başımıza bela oldu. Ben bunu bırakmayacağım. Seni buraya bırakmıyorum. Dümdüz bizle beraber geliyorsun. Anca beraber, kanca beraber. Ya televizyon izle uygun mu deniyor? Ya yine baş Ne oldu görün. İzlemiyorum. İzlemiyorum televizyon. İzlemiyorum kardeşim. İzlemiyorum televizyon. İzlemiyorum. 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 İzlemeyeceğim. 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 Bakmayacağım televizyonlara. Oo, televizyon yok burada. Burada televizyon yok. Bakmıyoruz. Bakmıyoruz. <laughs> Burada yok öyle bir şey. Oo, her yerde bu bebeği görmek zorunda mıyız biz ya? Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi. Sen bakmayabilirsin. Bakmıyorum, bakmıyorum, bakmıyorum. Bakmıyorum, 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 bakmıyorum.
Ulan kazmam kırılana kadar yapacağım ben bunu.
<laughs> Kurtulduk mu? Evet. İzlemiyorum, izlemiyorum. Bu bebeğe hiçbir şekilde bu bölümlerde bakmıyoruz. Yine çıkacak buradan bir yerden önümüze patlayacak eminim. Eminim bir anda önümüze patlayacak burada bir yerde. Patlayabilir. Evet, kapılardan bir sesler geliyor.
Bebek birisi oradaki patlayacak.
Önümüzde bir işlem var.
Ve kırıldı.
Buradan çıkacak bir anda Ertuğrul. Buradan bir anda kapının arkasından falan bu gözlere bakmıyoruz hiçbir şekilde. Yok bakmak yok, hiçbir yere bakmıyoruz. Bu ne? Çocuğum, çocuğum, ne olmuş sana çocuğum? Ben bunu elime almak istemiyorum. Ben bunu yakar götürmeyeceğim ya. Götüreyim mi? Götür diyor. Şimdi ne oldu? Tamam ya, çok korktum. İnanılmaz korktum. Bak neler diyor. Baş aşağı kıvrık boynuzlar gururlu ülke ben de ağlama gitti yüksek bir sesle körü körüne hızla gidiyor. Ne anlatıyorsun sen? Yine mi başladı kız? Ya bu bebeği işte tutmayacaktık değil mi? Tüm bölüm baştan yapacağız şimdi. Al işte. Neyse yapalım. Kapımızı açtık tekrardan. Çocuğu orada bıraktım. Gitmiyorum. Gitmiyorum ya. Buradan gideceğiz devam. Evet, kaçışı bulduk galiba.
Aç buraya diyor.
Ya ben burayı elimde çocukla çocuğu bırakmadan mı gideceğiz? Ya buradan kendi kendimize gidemiyoruz mu ya? Tavşan burayı gösteriyor. Zıplasak yok. Yok gidemiyoruz. Hiçbir şekilde gidemiyoruz. Galiba elimizde çocukla gideceğiz. Gel bakalım gel, bir kurtulamadık senden. Gel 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 gel. Yok kurtulmak falan yok. Beşiğe bırakmıyoruz seni. Yok öyle şey. Buradan kaçıp gideceğiz. Çocukla beraber gidebiliyor muyuz? Çocuğu fırlatacağız. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Ha çocuğu fırlattık kaçacak, kurtulduk mu? Bir yol açıldı buradan. Gidelim bakalım ne oluyor. Koridora çıktık. Bebekten kurtulduğumuzu düşünüyorum artık. Selamun aleyküm. Sen kimsin?
Selamünaleyküm kardeş.
<laughs> Burayı açalım.
Kum toplasana.
Gizli geçit vardı. Buradan geçiyoruz.
Niye?
Cam yap.
Bebek umarım bizden intikam almaya gelmez.
Cam yapalım evet.
Ah!
Ama kürek yapalım o zaman.
Sıkıntı burada. Bak şuradan bir Allah!
Ya elinle kaz.
Cam yapalım evet, çünkü çok şey oldu.
Allahu Ekber, buradan kaçıyoruz.
Karardı ya şuralar.
Sağ mı sol mu? Sağ. Evet. Aç kapıyı aç. Kapıyı aç. Arkadan geliyordur şimdi. Aa, o, bu kapanıyor mu? Hayır, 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 hayır.
Ya yet ya yet ya.
Evet öyle. Kaçıyorduk az daha ya.
Uf ya.
Tekrardan baştan yapıyoruz şimdi. <laughs>
Bebek şuradaydı sevmişti.
Şimdi bebek düşünsün. Şimdi burada bir anda karşımıza çıkıyordu. Bir şey yapıyordu. Biz de bu arabadan kaçıyorduk. Ondan sonra soldan devam ediyoruz galiba. Önümüze düşüyordu. Sağdan devam ediyoruz o yüzden. Daha önce de buradan devam ettik. Olmadı. Ha burada bir tane daha gizli geçit varmış.
Buradan kaçıyoruz. Aa, oyuncaklar falan var. Merhaba, selamünaleyküm. Buradan devam edeceğiz galiba. Açayım mı burayı? Açtım, bu yoldan devam etmemiz gerektiğini söylüyorlar. Yandan gitmemiz bir anda hop buradan kaçıyoruz. Bu bebek bizi anlaşılan hiçbir şekilde rahat bırakmayacak, arkadan geliyor, arkamızda. Hemen arkamızda. Gizli geçit var mı yok mu görmemiz lazım. Geri gitmiyor, geri gidemeyiz. Aha, aç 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 aç. Dikkat şuraya. Ne oluyor bebek güzel bir. Aha ya buradan yandan buradan arkadan geliyor mu? Arkadan geliyor. Aa, oyuncaklar da burada. Aralarından kaçtık. Çıkış orada. Bunların arasından gitmemiz lazım. Şöyle şöyle şöyle. Aç kapıyı. Çıktık. Çıktık mı? Kurtulduk mu? Koş küçük tavşan, sen tek değilsin. Her zaman daha fazlası olacak. Bu ne demek yani şimdi? Bitti mi? Evet. Galiba bu bölümü bitirdik. Kara kedi yaklaşıyor diye bir şey var. Mart 23'te yenisi geliyormuş. Birinci geceye dön dersem ne oluyor? İlk güne mi atıyor bizi? Aynen. Bir de burada arkadaşlar Noel bölümü var. Ona da geçiş yapabiliyoruz. Eğer bu bölüm hoşunuza gittiyse diğer videoda da Noel bölümünü çekerim.
Lan kim vurdu? Abi videoyu durdurup ah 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 bu.
Gerçekten gergin bir Ertuğrul, sen bu oyun hakkında ne düşünüyorsun? Eğlendin mi, korktun mu?
Eğlendim.
Korkmadın mı? Birazcık korktun sanki. Birazcık korktun ha.
Sanırım.
Umarım videoyu izlemekten keyif almışsınızdır arkadaşlar.
Ya ben uyu.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Bitti.
Sokakta aklında bir
Şimdi yerden
Öncesi ve farkında.
Şimdi yerden. Bitti.
Arkadaşlar bugün Minecraft oynuyoruz ama kalbimiz her attığında boyutumuz artıyor. Yani daha da büyüyoruz. Şu anda görmüş olduğunuz gibi küçülüz ve yeni kamera açısı nasıl yorumlara belirtebilirsiniz. Yeni kamera da aldım. Bu arada yanımızda her zaman gibi Adem ve Ahmet var. Hoş geldiniz beyler. Hoş bulduk.
Bulduk.
Haydi bakalım başlıyoruz. Şimdi şöyle güzel güzel kendimize alet edevatlar yapacağız. Daha sonra da bir mağaraya inelim. Genelde kalplerimiz olacak arkadaşlar.
Şimdi cam için bizim bir de fırına ihtiyacımız var.
Nerede?
Oo, zombi geliyor beyler. Dikkat edin. Bir kalbimiz var. Vallahi tek lokmaya gideriz arkadaşlar. Aa.
Abi tek lokmayı.
Durun beyler, kır kır kır. Karınca gibiyiz.
Çok iyi.
Tamam, tüm odunları alayım bir bakayım. Şöyle çalışma masamızı yaptık arkadaşlar. Kocaman ya. Hayatımda gördüğüm en büyüğü ya.
Bize gelsene.
Ana. Gelin beyler, kendimize craft edelim.
Hava çok güzel.
Arkadaşlar şöyle kendimize craft edelim.
Ne yapalım?
Neyse. Bir saniye şöyle. Herkese ben kazma yapıyorum. Ah be, bir tane tahtamız eksik arkadaşlar. Neyse, bunu artık kim alırsa tamam. Bu da bizim olsun. Tamam, şimdi madene inmeye hazırız. Al bakalım bunu da Adem. Haydi bakalım beyler. İlk kalbimizi arayalım bakalım. Şimdi başta bize bir maden lazım. Şöyle maden arayalım.
Ya burada var.
Nerede var oğlum? Oha, tavuğa baksanıza. Merhaba tavuk. Hayatımda gördüğüm en büyük şey olabilirsin. Öl lan öl. Kendimize 10 kat büyük tavuğu Öldürüyoruz ya, şaka gibi.
Ya ben burada buldum adam.
Geliyorum, hemen geliyorum. Hiç merak etmeyin. Adem'e bakın ya, bir piksel arkadaşlar. Neredesin?
Bunun altındayım.
Bir dakika, şöyle atlasam. Ah tamam. Şöyle hemen kömür toplayalım arkadaşlar. Burası bayağı karanlık. Tamam.
Gelin beyler gelin.
Bir dakika, bu nasıl kömür? Oğlum kömür değilmiş bu. Hiçbir şey gözükmüyor. Neredesiniz? Aa kömür. Yes. Şöyle hemen meşale yapıyorum. Beyler alın bakayım şu meşaleleri. Biri Ahmet'in. Adem sen de al bakayım şunu. Biri senin. Tamam, şöyle elimizde arkadaşlar meşaleyi tutabiliriz.
Yarın ben öleceğim.
Bu ne oğlum böyle, ne kadar devasa bir madene geldik.
Enerji yapmamız
Enerji yapamayız. Ahmet kusura bakma. Allah oğlum direkt kazmayla vurdu. Al şunu. Beyler dikkatli olun, her an her yerden bir şey çıkabilir. Tamam, sorun yok. İyi durumdayız. Ah kalp bloğu, yes. Arkadaşlar size bahsettiğim kalp bloğu buydu. Şöyle kıralım bakalım.
Oğlum
Aa kalpler çıktı, yes.
bugün bir şeyler yaptık ama eğlendiniz mi bilmiyorum.
Bu senin Adem, bu da senin ve bu da
Diğer videoda da belki ne yaparız biliyor musunuz arkadaşlar?
Bu arada görüyorum ki hala abone olmamışsın. Videoyu izliyorsun, izliyorsun, eğleniyorsun ama görünüşe göre videoyu like atmamışsın.
Köpek şey yaparız.
Hadi hemen 5'ten geriye doğru sayıyorum.
Köpek bulmaya çalışırız.
Başlayıp 5, 4, 3, 2, 1 de
Bu video bu kadarlık olsun bence arkadaşlar.
2 kalbimiz oldu.
Abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye.